Dünya böyle çünkü sen böylesin. İki tane e, adam diyelim işte bir zen ustasına gidiyorlar bir şehirde bir zen ustasına gidiyorlar. Ve ikisi de zen ustasıyla görüşmek için işte sıraya giriyorlar. Önce bir tanesi e, ustanın yanına gidiyor ve ustaya diyor ki e, ya ben diyor bu bu kasabaya ta- taşınmak istiyorum diyor. E, fakat hani nasıl bir yer size bir sormak istedim. Ben burada mutlu olur muyum? Hani sever miyim burayı? E, usta da diyor ki senin geldiğin yer nasıl bir yer diyor. Nasıl bir yerden geliyorsun? Ya benim geldiğim yerde işte herkes öfkeli, herkes çok mutsuz, çok karmaşa, böyle insanlar çok e, suratsız vesaire diyor. E, Zen ustası duruyor, düşünüyor ve diyor ki burası da hemen hemen öyle bir yer. Bence buraya taşınmamalısın diyor. E, sonra diğeri geliyor e, ve soruyor. Ben de sizin kasabanıza taşınmak istiyorum diyor. Burası nasıl bir yer? Zen ustası yine aynı soruyu soruyor. Senin geldiğin yer nasıl bir yer diyor. Valla benim geldiğim yerde insanlar çok keyifli, çok neşeli, böyle hani e, çok mutlu insanlar vardı geldiğim yerde diyor. Burası da hemen hemen öyle bir yer. Bence buraya taşınırsan mutlu olursun diyor. Yani demek demem o ki dışarıdaki dünya bizim perspektifimize göre şekilleniyor. Yani senin gözlüğünün camının rengi mavi ise mavi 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 diyeceksin. Gözlüğünün camı yeşilse yeşil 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 diyeceksin. Ee, ve o gözlüğünün rengini değiştirmediğin sürece dışarıda görünenler ya hep mavi ya hep yeşil görünecek. Ee, o yüzden de yansıtıcı neyse, içerideki yansıtıcı neyse dışarıya da o yansıyor. O yüzden istediğin kadar mekan değiştir, istediğin kadar kasaba değiştir, şehir değiştir, ev değiştir. Bakan göz değişmediği sürece görülenler de pek fazla değişemiyor. <laughs> Diyelim. Değil mi Momo?